Babam bana bisiklet alacak. Vallahi bisiklet alacak. Teşekkür aldım, teşekkür aldım. 4. sınıfta ilk defa teşekkür, teşekkür. Bisiklet, bisiklet, bisiklet. Acaba hangi renk alsam bisikleti? Kırmızı mı alsam, mavi mi alsam? Bisiklet alacağım. Teşekkür aldım çünkü. Sağ olun öğretmenim. Ben belgemi vermeyi unuttu galiba. Öğretmenim benim belgem nerede? Belgem yok. Kaç almışım? 60. Ortalamam kaç? 60. Öğretmenim, öğretmenim nasıl kaçırırım ben bunu? Babama ne diyeceğim? Teşekkür aldım demiştim. Eyvah eve gitmesem mi acaba? Eve mi gitsem? Yok gitmeyeceğim. Ne yapacağım, ne yapacağım? Eyvah, ben şimdi eve nasıl gireceğim?
Osman gel bakalım evladım, getir karneni.
Gireceğim. Eyvah babam da evde. Ne diyeceğim şimdi ben? Ne diyeceğim, ne diyeceğim? Allah'ıma şükürler olsun, bir dönem daha bitti. Allah'ım sana binlerce şükürler olsun ya Rabbi, amin. 15 tatil bitene kadar bir saat bile uyumayacağım. Sabaha kadar CSGO, LOL, ondan sonra ne atsam başka? PUBG Mobile. PUBG Mobile delisi olacağım. Sabahlara kadar oynayacağım. Zaten teşekkür aldım. Babam hiçbir şey söylemez bana. Niye herkes düğüne gidiyormuş gibi gelmiş? Vallahi bir hafta kalan şeyleri giyiyorum.
Lan Osman bu tip ne lan?
Ne varmış lan tipimde? Nasıl giyinmişim yani? Siz de düğüne mi gidiyorsunuz lan? Bir saat kalıp gideceksiniz eve. Şekiller... Ah, Şevval sen misin lan? Disko topuna dönmüş bu kız. Çık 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 çık. Vallahi kör oldum. Çık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah çarpsın disko topu olmuş bu.
Kanka makyajımı 450 lira yaptırdım. Nasıl olmuş?
400.
Ay yemin et çok güzel olmuş lan.
Lan gel gel. Neresi güzel olmuş? 450. Lan bizim Mehmet abi vardı. Badana yapıyordu 200 liraya. Tüm evi boyuyordu. 450 lira yüze mi verdin? Sağ olun hocam. Elleriniz dert görmesin diyeceğim de bir sıkıntımız var galiba. Bu dönemde mi alamadık? Aldık sayılır bence. Teşekkür almıştım ben. Abi sen ciddi misin ya? Bir puanla teşekkür mü kaçar be kardeşim? Oğlum ben evde daha PUBG Mobile falan atacaktım ya. Bak heyecandan dilim de dönmedi zaten.
Ha ha ha, teşekkür alamadım Allah.
Ananı sikerim ananı. Bu ne lan? Savaş var. Kesin savaş var. Lan Ahmet mevzu mu var la? Oğlum bak mevzu varsa hemen buradayım ha. Kanka hazırlıklı geldim. Niye diye bir sor. Çünkü dalga geçen olursa belki de sınıfta kaldım, belli olmaz. Bak kardeşim bundan bir tane daha var. Bizimle dalga geçen olursa eğer karne verilirken tam şurayla beni de bir vuracaksın amına kodumunu, bak bakayım yerden kalkabiliyor mu da dalga geçebiliyor mu seninle? Oha benim ortalamam bu kadar mıymış lan? Ben bir puanla teşekkürü mü kaçırdım? Lan ben sınıfta kaldım diye gelmeyecektim. Aa neyse, belki bir puan sonradan ekletebilir miyiz acaba? Lan geçti artık, karneler verilmiş, geri zekalı. Ha ha ha, bir puanla teşekkürü kaçırmış. Ha. Kanka görüyor musun bunu? Bak iyi bak, iyi bak. Çünkü daha bunu göremeyeceksin.